Türkiye'yi bir iç savaş bekliyor mu? Şimdi Türkiye'yi neyin beklediğini görmek için Türk tarihini birazcık araştırmamız yeterli. Dünyada bazı milletler gerçekten bazı konularda belki genetik sebeplerden, belki kültürel sebeplerden artık ne derseniz deyin daha gelişmiş oluyorlar. Türklerde de bu durum savaş konusunda geçerli. Gerçekten binlerce yıllık şanlı bir tarih ve bu tarihin bel kemiği olarak da savaş yeteneklerimiz mevcut. Bu sebepten tarih boyunca yüzlerce büyük komutan çıkarmışız. Çağ açıp çağ kapatmışız. Ha bazılarınız buna barbarlık der, bazılarınız da dönemin gereksinimleri der. Orası ayrı bir tartışma konusu. Ama savaşa yatkın ve bu konuda başarılı bir millet olduğumuz kesin. Türk tarihine baktığımızda yüzden fazla beylik ve devlet kurulduğunu görüyoruz. Bunlardan on altı tanesi de Büyük Türk Devletleri diye geçer ve sonuncusu da güzel Türkiye Cumhuriyetimizdir. Şimdi bu kalan on beş büyük Türk devletine baktığımızda kitaplarda sık sık şu cümlenin geçtiğini görürsünüz. İç karışıklıklar ile zayıflayan devlet parçalanmıştır. İşte Türk devletlerinin markus talihi kendini tarihte bu şekilde tekrar edip duruyor. Savaşçı bir millet olduğumuz için genelde dış müdahaleler sonucu yıkılmak yerine içeriden çökertildiğimizi görüyorsunuz. Ve çoğu zaman da bunun arkasında vatanını kendi çıkarları için sömüren ya da satan bağnaz yöneticiler oluyor. Peki günümüz Türkiye'sinde sizin gördüğünüz manzara nedir? Bakın particiliği bir kenara bırakalım. İktidarı eleştiriyorum diye beni otomatikman diğerlerinin sevdalısı sananlar oluyor. Ama öyle değil. Gerçekten ben bir Türk vatandaşı olarak ülkemin geleceği hakkında güveneceğim bir parti şu an için bulamıyorum. iki bin yirmi altıda yapılacağını düşündüğüm erken seçimlere kadar gerçekten kadrosuyla, vizyonuyla, planlarıyla memleketin mutlak çıkarlarını düşünen bir oluşum çıkar umarım. Şimdi iç savaş olayı biraz zor. Neden? Çünkü dediğim gibi biz Türkler savaşmayı seviyoruz. Ve öyle bir durumda biriken gerilim ile tankın önüne yatan, çatıdan F on altıya atlamaya çalışan adamlar mahallesindeki düşmana ne yapar siz düşünün. Dışarıdan bir gücün de Türkiye'ye saldıracağını düşünmüyorum. seksen beş milyon insan, dünyanın en büyük ordularından birisi. Yani bu biraz delilik olur. Peki risk ne? Risk Atatürk'ün gençliğe hitabede uyardığı gibi içimizdeki düşmanlar. Ve hayır, mültecilerden bahsetmiyorum. Daha tehlikeli olanlarından bahsediyorum. Ülkeyi kişisel menfaatleri için satabilecek, ekonomik olarak bir enkaza çevirip ne uzayan ne kısalan sürekli arafta bir şekilde tutacak yöneticilerden bahsediyorum. Bizim esas hangi partiden olursa olsun onlardan kendimizi kurtarmamız lazım. Yoksa Türkiye ne içeriden ne dışarıdan günümüz dünyasında pek de yıkılacak bir ülke değil. Ama arafta sıkıştırılabilecek bir ülke. üç dört sene bolluk yaşatılıp üç dört sene krizle bütün kazanımın silinebileceği bir ülke. Ve ta Menderes zamanından boynumuza takılan bu ipi ancak ülkesini gerçekten seven, birilerinin uşağı olmayan kişiler çıkarabilir. Umut ediyorum ki bir gün öyle bir siyasi oluşum çıkar da biz de vatanını seven insanlar olarak gönül rahatlığıyla oyumuzu onlara veririz. Bu ülke bu kadar zenginliğiyle dünya liderlerinden olacak bir potansiyele sahipken hem ülkemizi hem halkımızı bu halde görmek beni kahrediyor.
Emeklimiz kendi memleketinde bile deniz kıyısı bir yere gidip güzelce tatil yapamayıp üstüne üstlük o yaşına rağmen çalışmak zorunda kalırken yabancının emeklilik ikramiyesiyle gelip burada en güzel yerlerde villa alıp yaşaması beni üzüyor. Yabancı ülkelerde birkaç maaş ile gençler araba alırken burada birkaç yıl boyunca yemeden içmeden para biriktirip ancak alabilmeleri beni üzüyor. Dünyaya en güzel meyveleri, sebzeleri Türkiye ihraç ederken bizim halkımıza ilaçlı, kalitesiz meyvelerin, sebzelerin yedirilmesi beni üzüyor. Arap gelip İstanbul'da elli tane daire alırken karı koca binbir emekle çalışan insanların bir ev almayı geçtim, kirada bile oturamayacak hale gelmesi beni üzüyor. Bunlar sizi de üzüyorsa zamanı gelince tepkinizi verin artık. Kendinize iyi bakın.